Önüne baksana kadın.
Ay hem çarp hem de saydır. Hanım bana bak. Allah Allah. Nereden tanıyorum acaba ben bu kadını? Bildim ben seni. Sen Mesude'nin evinin orada dolanan kadın değil misin? Gece vakti dolanıyordu. Ha?
Canım benim. Kızım ne olur aç gözlerini. Annem ne olur aç gözlerini Kader. Annem beni affet. Kızım bak ben senin canını yakmak istemedim. Ben seni bilerek gitmedim annem. Ne olur affet beni. Affet kızım. Canım benim. Affet beni annem ne olur.
Hanımefendi gitmemiz gerek.
Ben de geleceğim. Ben onun annesiyim. Onun yanında olmam lazım.
Buyurun ön tarafta gelebilirsiniz.